Megamek'ten herkese merhaba. Olaylı magazin turumuzla karşınızdayız. Hazırsanız ilk haberimizle başlayalım. Afra Saraçoğlu ile ayrılığından sonra bir hayli konuşulan Mert Yazıcıoğlu yeni bir hamleye imza attı. Bir kadın hayranına yaptığı muhteşem jestle gündeme gelen Yazıcıoğlu Twitter'da gözlüklü fotoğrafını paylaştı. Bir kadın hayranının fotoğrafın altına gözlüğünü bana yollamak için kaç para istiyorsun yorumunu yapması üzerine harekete geçen oyuncu kadın hayranına mesaj atarak adresini istedi. Ecem isimli kullanıcı da bu mesajı Twitter'da paylaşarak heyecanını dile getirdi. Mert Yazıcıoğlu'nun bu hareketi ise epey konuşuldu. Ünlü oyuncumuz Serenay Sarıkaya'nın annesi Umay Seyhan'la diğer ünlü oyuncumuz Cansu Tosun'un evli babası Kenan Tosun'un yaşadığı yasak aşk gündeme bomba gibi oturmuştu hatırlarsanız. Hem bu yasak aşkı yaşayan ikilimizden hem de yasak aşkı yaşayan çiftimizin çocuklarından bir açıklama beklerken Kenan Tosun'un eşi ihanet iddialarını doğrulayarak herkesi şaşkına çevirmişti. Taraflardan hala daha bir açıklama gelmezken Cansu Tosun objektiflere yansıdı. Babasının yaşadığı yasak aşkın sorulması üzerine gerilen Cansu Tosun gazetecilere bu mesleği ben seçtim, bana benimle ilgili sorular sorabilirsiniz dedi. Muhabirlerin Serenay Hanım'la konuşabildiniz mi sorularına ise cevap vermeyerek gazetecilerin bulunduğu ortamdan uzaklaştı. Bihter ismiyle filmi yapılacak olan Aşk-ı Memnu'nun yeni Firdevs'i Hande Ataizi olmuştu biliyorsunuz ki. Filmin başrolünde olan Farah Zeynep Abdullah Hande Ataizi ile bir gerginlik yaşadı. Sette kavga ettikleri söylenen ikili bu kavgadan sonra iddialara göre birbirine küstü. Bir diğer iddiaya göre ise Hande Ataizi'nin çekimler bittiği için çok mutluyum dediği söyleniyor. 2 yıldır aşk yaşadığı Serkan Sağdıç'la evlilik yolunda adım atan Melek Mosso gaza gelmiş, hem nişan hem de kına yapmıştı. Aile arasında düzenlenen bir törenle nişanlanan çift aynı gün kına yapmalarıyla da konuşulurken çiftin düğün tarihi açıklandı. 11 Ekim'de Mersin'de gerçekleşecek nikahlarını duyuran Mosso, butik bir nikah planlıyordum ama işin içerisine girince öyle olmadığını anladım ifadelerini kullandı. Megamek'ten bugünlük bu kadar. Magazin haberlerimizi çok yakından takip etmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir diğer MEGA MAG videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.